Merhabalar. WELTHANE kanalı olarak bugün İspanya'nın Malaga şehrini keşfediyoruz. Malaga şehrinde her turistin mutlaka deneyimlemesi gereken ve benim de özellikle tavsiye ettiğim Malaga şehrinin merkezinde yer alan Malaga Teleferiğindeyiz. Malaga şehrindeki bu eşsiz güzellikteki teleferik deneyimini mutlaka deneyimlemenizi tavsiye ediyorum. Buradan Malaga'yı en yüksek tepeden görebileceğiniz Malaga Dağı'nın tepesine yaklaşık 12,99 euro karşılığında 20-25 dakika bir yolculukla ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda yukarıda isteğe bağlı olarak 3 seans halinde sunulan yırtıcı bir kartal ve şahin gösterisini izlemeniz mümkün. Endülüs'te herkesi suskun bırakan doğal manzaralar var. Bu inanılmaz yerleşim bölgelerinden biri Benalmádena'da bulunan Calamorro Dağı'dır. Calamorro Dağı'nın zirvesi Benalmádena'nın en yüksek noktasıdır. Deniz seviyesinden yaklaşık 800 metre yükseklikte bulunuyor. Bu noktadan itibaren eşsiz bir manzara ayaklarınızın altında kalıyor. Bu nedenle bu yerin sunduğu Malaga sahilinden harika panoramik manzaraların gözlemlenmesi için en yüksek noktadır. Calamorro Dağı tepesinden Costa del Sol'un, Sierra Nevada'nın ve açık günlerde Cebeli Tarık ve Afrika kıyılarının en güzel manzaralarını seyredebileceğiniz için benzersiz bir panoramik manzara sunar. Manzaranın tadını çıkarırken temiz havayı solumak ve doğanın tadını çıkarmak için saatler ve saatler harcayabileceksiniz. Saf Akdeniz doğasıyla çevrili Costa del Sol'un en güzel panoramik manzarasının tadını çıkarmayı hayal edebiliyor musunuz? Eşsiz bir fırsat. Calamorro Dağı'nın zirvesinde nefesinizi kesecek bir aktivite sizi bekliyor. Valle de Aguilas Vakfı'nın elindeki şahin avcılığının harika dünyasını ve büyüleyici kuşların gökyüzünde uçtuğunu göreceğiniz Raptor uçuşu sergisini keşfedin. Tam hızda onlar hakkında bilgi edinin ve Malaga kıyı şeridinin en iyi manzarasına sahip eşsiz bir ortamda sevimli yırtıcı kuşlarıyla tanışın.
Teleferikte bu dağın en tepesine çıktığınızda indikten sonra hemen solda bir kafeterya göreceksiniz. Bu kafeterya gayet fiyatları çok uygun. Mesela bir tane kahve 1.8 euro. Yani normal bir kafeteryada 2 euronun aşağısında bir kahve bulmamız çok zor iken böyle bir manzarada bu kadar ucuz bir kahve içme şansınız var. Aynı zamanda patates kızartması gibi bölümlerin olduğu, fiyatların da gayet McDonald's ve Burger King'e göre gayet makul olduğunu görebiliyoruz. Bu dağa çıktıktan sonra dinlenebileceğiniz, rahat nefes alabileceğiniz bir yer burası. Teleferikle yaklaşık 15-20 dakika süren bir yolculuk sonrasında Malaga'yı en yüksekten izleyebileceğimiz bu tepeye çıktık. Teleferikle indiğimiz yerden yaklaşık bir 200 metre daha yürüyerek bu dağın en zirvesine ulaşabiliyorsunuz. Gelin birlikte keşfetmeye devam edelim.
Okay, perfect. Just a second, I give you your ticket. Okay, flying ground is on the end. We start at 6 o'clock, okay?
UNESCO tarafından 2010 yılında insanlığın somut olmayan kültürel mirası ilan edilen bu antik sanatın tadını çıkarın. Fransa, Fas, Slovakya ve Almanya gibi dünya çapında doğancılık geleneği olan ülkelerde nesilden nesile aktarılan bir uygulamadır bu. Kaçırmayın ve bu harika uygulamanın sizi şaşırtmasına izin verin. Kuşların sunum saatleri ve fiyatı 1 Temmuz'dan bu yana Benalmádena teleferiğinin açılış günlerinde, yani saat 13, 18 ve 20'de kuşların sunumu yapılmaktadır. 3 ile 12 yaş arasındaki çocukların bileti 3 euro, 12 yaşından büyük yetişkinler için 5 euro, 65 yaşından büyük insanlar için 4,5 euro. Kesinlikle pişman olmayacağınız çılgın bir aktivite.
Slow, okay. Here she comes. Be careful with your head. She takes only one tourist a day. Solo coge un turista al día, así que tened cuidado, ¿vale?
Benim şapka. Benim şapka. Artık ünlü oldum.
As I told, it works with hearing. If she doesn't hear him up there, she cannot fly there. Emma, por favor.
Allah yapma çocuğu.
Emma, please. Yeah, come on.
Ama götünü
1, 2, 2.5. No. Come on, Emma. Ven. She said not. <laughs> Ha dicho que no. Bueno, eso es lo que ocurre también. Hay que tener mucha paciencia con búhos. You have to be very patient with an eagle owl. They take a little more time to train and also to come back.
Yedirecek şimdi.
Emma. Yeah, I know you can hear me.
Emma.
Büyük çıkardı.
Ven. Ahora sí, be careful, watch your head. Okay. So, in Spain, an eagle owl is a lucky bird. To stroke an eagle owl means to win in lottery. So here in the first row you will have the opportunity. Como en España el búho real es un ave de la suerte, acariciar un búho significa que te toca en la lotería. En la primera fila tenéis la oportunidad. Very gently, please. Muy suavecito, ¿vale? Eso se lo tienes que decir tú a la gente, ¿vale?
Ok.
Gentle, suavecito. I touch her every day, but no lottery win. Muy bien. Momentito. Gandhi.
Gracias.
Sí.
Gandhi. Mira, Gandhi. Vamos, Gandhi, ven. Venga, Gandhi.
Ok, muy bien. Okay. Gandhi, speak English, right? Okay, do I have to explain something or you know how to do it? Yeah, I should explain. Yeah. Okay, <laughs> so let's see where the birds are. No, Musico is still here. There is Danko, just a second. Okay, so when that bird over there, yeah, comes flying to you, you throw it in the air. But look at me, straight up, not towards the bird, and as high as you can, okay? Just a second. Yeah, no, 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 no. Okay, very good. Okay, thank you very much. Somebody else from the boys over here? Oh, you try. Okay, come a little more in the back. The both of them are sitting on the roof over there. Okay, I'm going to give you the piece of meat. And when one of them comes flying, you throw straight in the air. Ole, that was a good throw. Very good, very good. La llamamos Marbella porque fue disparado en la zona de Marbella. Y la tenemos aquí de recuperación, como vais a observar. So, we call her Marbella. We call her Marbella because she was shut down in the part of Marbella. There is no problem.
Baksana.
Okay, tranquilito.
Yazmışlar burada. Kalitesine Marbella yazmışlar.
Okay. Okay, thank you very much. Thank you. Okay. La próxima vez con guantes. No quiero verlo sin guantes.
Elimi parçaladı.
Okay.
Ok,
So I'm gonna say 1, 2, 3, and you have to call Hercules, but very strong, okay? So 1, 2, 3.
Hercules!
Stronger, stronger.
Hercules!
Hercules! Oh, here he comes!
Abi yemiş abi.
Okay.
Şahincik.
6 kilos. Es un águila calva. Yeah, you can go. You can go. Es un águila calva que viene de América. Tiene, lo siento, tiene 6 kilos y señoras y señores, con eso es la final de nuestra demostración. Espero.
En büyük Galatasaray. En büyük Galatasaray.
O yüzden korkuyorsunuz değil mi abi?
Beşiktaş büyük değil.
O yüzden korkuyorsunuz değil mi abi?
Bundan korkuyorum ama korkmayan gelsin.
Kartaldan korkan utansın. Kör sola var bende.
Bugün Malaga'yı geziyoruz. Malaga'ya yolu düşmüş bir insanın bence ilk Malaga'yı yukarıdan bir izlemesi gerekiyor. Çünkü Akdeniz'e çok güzel kenarı olan bir şehir burası. Türkiye'den ve Avrupa'nın dört bir tarafından direkt uçuşların olduğu bir şehir. Malaga'ya gezmeye başladığımızda ilk sizlere bu Gibralfaro Kalesi'ni öneriyorum. Grup indirimi 2,5 eurodan başlayan biletlerle çok uygun. Kesinlikle tavsiye ederim. Buradan bütün Malaga'yı ve Akdeniz'i izleyebilirsiniz. Tarihi 8. yüzyıla kadar uzanan Gibralfaro Kalesi, Alcazaba'yı korumak amacıyla inşa edilmiş tarihi anıtlardan biri. Surlarından sunduğu eşsiz manzarasıyla adından söz ettiren kaleyi günümüzde turlarla veya bireysel olarak gezebiliyorsunuz. Fenikeliler ve Romalılar tarafından kullanılmasına rağmen 1340 yılında Nasrid Kral 1. Yusuf tarafından kale haline getirilmiş. Adını da zirvesinde bir deniz fenerinden alıyor. Gibralfaro Kalesi iki bölüme ayrılıyor. Üst kısım ana avlu olarak adlandırılıyor ve kalenin tarihi hakkında bilgiler bulabileceğiniz bir müzeye ev sahipliği yapıyor. 17 metre yüksekliğindeki ana kule Torre Mayor, Fenike kuyusu ve hamamları da yine bu bölümde görebilirsiniz.
Bu kalenin bulunduğu alanla ilgili kalıntılar, arkeolojik kazılar milattan önce 8. yüzyıla kadar dayanmaktadır. Fenikelilerin Malaga'ya hakim olduğu dönemde buradaki denizdeki gemilerin yönlendirilmesi bu dağdan, yani bu kaleden oluyor. Malaga Havalimanı'na sadece 13 dakika uzaklıktaki bu burgercideyim. Kesinlikle tavsiye ederim. Fiyatları uygun ve helal. Faslıların yönettiği bu restoran gayet makul. Buraya yola düşmüş herkese kesinlikle tavsiye ederim.